Çinli Li Ching-Yuen'in iki yüz elli altı yaşında öldüğü iddia ediliyor. Üstelik bu iddia dünyanın en prestijli dergisi olan Time dergisinde ve New York Times'ın da bir makalesinde yer buldu. Maalesef ki hayatı hakkında çok az şey biliniyor. Li Ching-Yuen, Qing Hanedanı zamanında Sichuan'da, Çin'de belirsiz bir tarihte doğdu. Li Ching-Yuen'in hikayesi doğrulanabilseydi dünyanın en yaşlı adamı olarak tarihe geçecekti. Peki iki yüz elli altı yılı deviren Li Ching-Yuen'i kim keşfetti? bin dokuz yüz otuz tarihli New York Times makalesinde Chengdu Üniversitesi profesörü Wu Chung-chieh, Li Ching-Yuen'i bin sekiz yüz yirmi yedi yılında yüz ellinci doğum gününde tebrik eden Çin İmparatorluğu hükümeti kayıtlarında keşfetti. Daha sonra bulduğu dokümanlar aynı adamın bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında iki yüzüncü doğum gününü tebrik ediyordu. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında New York Times muhabiri Li'nin komşusu yaşlı erkeklerle görüştü ve pek çoğu Li'nin dedelerinin arkadaşı olduğunu söyledi. Muhabir, Li'nin komşularının kendileri henüz çocukken Li'yi yaşlı bir adam olarak tanıdıklarını iddia etti. Üstelik yaşlı akrabalarının da Li'yi yetişkin bir adam olarak tanıdıklarını yazdı. Çinli bir bitki bilimci, dövüş sporcusu ve stratejist olan Li Ching-Yuen bin yedi yüz otuz altıda doğduğunu söylese de kayıtlarda bin altı yüz yetmiş yedi olarak gözüküyor. Bu doğum tarihlerine göre bin dokuz yüz otuz üç yılında öldüğünde ya yüz doksan yedi ya da iki yüz elli altı yaşında olması gerekiyor. İki halde de dünyanın en çok yaşayan insanı Li Ching-Yuen bin altı yüz yetmiş yedide Sichuan köyünde doğmuş. Hayatının çoğunu dağların eteklerinde bitkiler toplayarak ve uzun yaşamın sırlarını araştırarak geçirdi. Li Ching-Yuen bitki bilimi kariyerine on yaşında başladı. Burada dağ aralarında otlar topladı ve ömrü uzatma özelliklerini öğrendi. Bu yaştan itibaren dağlık bölgelerde şifalı bitkiler toplamaya ve bu bitkilerin faydalarını, yaşam süresine etkisini öğrenerek kendini mesleğinde geliştirdi. Yaşadığı bölgedeki efsanelere göre Li çocukluğunda okuma yazma öğrenmişti ve henüz on yaşındayken Kansu, Şansi, Tibet, Annam, Siyam ve Mançurya'yı bitki toplamak adına gezdi. Neredeyse kırk yıl reishi mantarı, kurt üzümü, vahşi ginseng, hei shu wo ve gotu kola, pirinç şarabı gibi bitkilerle beslendi. bin yedi yüz kırk dokuzda yetmiş bir yaşında dövüş sanatları öğretmeni olarak Çin ordusuna katıldı. Li'nin yirmi üç kez evlendiği, iki yüzden fazla çocuğun babası olduğu, çok sevilen bir figür olduğu söyleniyordu. Li'nin öğrencilerinden birine göre o bir zamanlar ondan daha yaşlı, beş yüz yaşında bir erkeğe rastladı ve ondan Qigong egzersizleri ve beslenme önerileri aldı.
Li, Sichuan eyaletinde altı Mayıs bin dokuz yüz otuz üç tarihinde vefat etmiştir. Ölüm döşeğinde son sözleri, "Bu dünyada yapmam gereken her şeyi yaptım" olmuştur. Li Ching-Yuen'e uzun ömürlü olmasının sırrının ne olduğu sorulduğunda basitçe şöyle dedi: "Kalbinizi huzurlu tutun. Bir kaplumbağa gibi oturup, bir güvercin gibi hayat dolu yürüyün ve bir köpek gibi uyuyun." Bunlar Li'nin uzun hayatının sırrını öğrenmek için Li'yi evine götüren savaş lordu Wu Peifu'ya verdiği tavsiyeydi. Li içe dönük sakinliğin ve gönül rahatlığının nefes alma teknikleriyle birlikte uzun ömürlü olmanın sırları olduğunu öne sürmüştür. Uyguladığı diyetin de büyük rolü olmuştur.